Açılmış olan bir satış siparişinin içerisindeki ürünleri eğer herhangi bir planlama yapmadan zamanı geldiğinde direkt depo çıkışını yaparak sevk ediyor ve irsaliyesini kesiyor isek, bu durumda ilgili satış ve sipariş yönetimi altındaki e, satış siparişlerine gidip ilgili siparişi bulduktan sonra o siparişin içindeki hangi ürünleri sevk edecek isek ya da hepsini aynı anda çıkışını yapacak ve sevk edecek isek seçip daha sonra üç noktaya basıp sevk et diyerek gördüğünüz gibi seçilen malzemelerin sevk edilebilecek miktarı bulunmamaktadır. Çünkü bizim henüz bu ürünlerimiz için stoklarımızda miktar yok demektir. Bu miktarların başlangıç değerlerinin oluşturulması için e, stok sayımı, satın almadan kaynaklı değerlerinin oluşturulması için satın alma yönetimini, e, herhangi bir ödeme yapılmaksızın içeriye girişler için sarf fişlerindeki giriş e, eğitim videolarını seyredebilirsiniz. Eğer ben buradaki ürünlerin içerisinde değerlerim var ise sevk edilebilir miktarlarıma izin verildi. Şimdi şuna geçici olarak ben izin veremiyorum. Yetkim yok. O zaman bu sorunu aşmak için bunu siparişimizden alt kalem olarak çıkartalım. Ve sadece notebook'u sevk edelim. Sevk numaramı aldım. İade mi değil mi? Eğer irsaliye numaramı biliyorsam irsaliye numaram, belge tipim irsaliye ya da taşıma irsaliyesi. Ee, teslim alacak kişi, gönderen kişi varsa notum, hangi depodan çıkış yapacağı. Bir e, araca yüklüyor isem hangi plakalı araca ve nakliye birim fiyatı ne? Bu bilgileri de girecek isem. Özellikle bu iki yönetim için mutlaka sevk planlama yönetimini kullanılması gerekir ve sevk planlama eğitim videosuna bakabilirsiniz. Ben bu bilgileri girdikten sonra notebook bilgisayardan yirmi adet sipariş almışım ve şu an ne kadarını sevk ediyorum. Eğer on dersem yirmi taneden on tanesini sevk edeceğim, kalan on tane daha olacak. Şurada seçtiğim bir depo, kaynak depo. Ürün bazında ayrı ayrı depolardan çıkış yapıyor olabilirim, seçebilirim. Seçmez isem şu depo hangisi ise çıkışlarımı bu depodan yapacak demektir.
Şu an eksi bakiye ile sevk etti. Çünkü Administrator ekranındaki stok parametrelerinde, firma ayarlarında yer alan stok parametrelerinde eksi çıkışa izin vermiş durumdayız. Eğer böyle bir işlemin yapılması engellenmek isteniyor ise bu parametrenin kapatılması gerekir. Ben bunu sevk ettikten sonra biraz sonra baktım ki aslında bu on adet değil yirmi adet sevk edilecekti ve şu da bununla birlikte sevk edilecek idi. O zaman gelip buradan seçip yeni bir sevk değil mevcut sevke ekle diyerek hangi sevkin altına ekleyeceksem onu seçip sevk edilecek miktarlarını girerek kaydet demem yeterlidir. Bu durumda biraz önceki sevk planındaki depo hareketleri oradaki kaynak depodan olduğu için ve o depodan bu hareketin gerçekleşip gerçekleşmeyeceğini bilmediği için sistem satır bazında bu hangi depolardan çıkış yapacağını seçmem ve kaydet demem gerekir. Şu an bunun altındaki bütün ürünleri sevk miktarı bu kadar, kalan miktar sıfır ve sevk edilebilir yok olarak gördük. Ben bu ekranı yenilersem o siparişin altındaki bütün ürünleri sevk etmiş olduğum için o sipariş artık tamamlanmış siparişler içerisine gitmiş oldu. Eğer bir siparişin içindeki bütün ürünleri sevk ettim ettim. Örneğin bundan otuz taneydi. yirmi dokuz sevk ettim ve kalan bir taneyi artık sevk etmeyeceğim. Özellikle ağırlıklı ürünler, metrajlı ürünlerde bu tarz yuvarlama farkları çıkabilir ve sistem e, siparişi kendisi otomatik kapatmayabilir. Eğer böyle bir durum var ise ilgili siparişi buradan bulup manuel olarak kapat demek gerekir.